Aynen var.
Abo.
Oğlum var ya, çok güzel belgesel olmuş. 10 numara belgesel olmuş ha. Tüyler diken diken oldu yemin ediyorum. Ben hepsini izleyemedim. Bir kısmını izledim. Çok uzun değil, 15 dakikaymış ama. Bir bakalım.
Yani bundan bir hayat kazanılacak gibi durmuyordu aslında. Ama ne zaman ki ben bir turnuvadan ödül kazandığımda, eve para getirdiğimde, aa bu burada bir şey var, karışmasam daha iyi bu çocuğa diye düşünmeye başladı.
Ya Keriman. <laughs> Tokmak kafa. <laughs> Bu zaten kanalda oyuncusun kanka sen. Zaten bu noktaya kadar eve para götürüyor olman lazımdı ya.
Kardeşim yeni evin huzur getirsin sana.
Oo Kojuroblu.
Chat Discord'daki kardeşlerime de hayırlı akşamlar dilerim.
Çok teşekkür ederim Mert Bey. Arus Beyciğim. TL göndermiş.
Allah razı olsun Mert Bey, kesene bereket.
İnşallah Mert.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah Mert Bey.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz
Hayırlı
Teşekkür
Mert Bey.
akşamlar.
ederiz.
İyi akşamlar.
Allah razı olsun Mert Bey.
İyi ki varsınız.
Karışmasam daha iyi bu çocuğa diye düşünmeye başladı.
Annem internetin fişini kesiyordu yani <laughs> kablosunu kesiyordu. Ben bir dahakine gidip daha uzun alıyordum. Kestikçe tekrar bantlayıp şey yapıp devam oynamaya işte. Babam gelince bilgisayarı kapatıyordum falan. Lisede arkadaşlarım bile dalga geçiyordu, öğretmenlerim dalga geçiyordu. Yani ben bunu iş olarak yapacağım dediğimde o zamanlar gülünüyordu yani.
İşler ciddileşmeye başladı. Dünyada, Avrupa'da turnuvalar olmaya başladı. Bunları izledik, heyecanlandık. Türkiye'de olur mu acaba? Sonra Türkiye'de de yavaş yavaş gelmeye başladı.
Ufak ufak turnuvalar olmaya başladı İstanbul'da. Hani ekipman karşılığı yaşadığım şehirden İstanbul'a gidiyordum. İşte 300 liralık bir ekipman kazanıyorduk mesela, kulaklık kazanıyorduk. Onu satıyorduk, yol paranı çıkarıyordun, üstüne 100 lira para kazanmış oluyordun. Bu bile bizim için çok yani mutlu bir şeydi, mutlu eden bir şeydi.
İnternet kafede turnuvalara gitmeye başladım. Bu haz daha da arttı çünkü inanılmaz zevk alıyordum ve başka hiçbir şey yapmak istemiyordum. Okulumu okuyorum, ailem oynama diyor, bu kadar oturma bu bilgisayarda, ders çalışman lazım.
Oğlum işte burada başarılı olacaksın, buna çaba göster değil de şu dersine çalışırsan şu kadar saat oynayabilirsin gibisinden izin veriyorlardı ve öyle bir destek oluyordu sadece. Bilgisayarı açıp geceleri oyun oynadığımı, sonra onların gelip fişi çekip hadi yat artık dediği günleri hatırlıyorum.
İşte sabahtan akşama
Ben de şöyleydi baba bu. Ben de bir e-sporcuydum eskiden. <laughs> Öyle anlatayım madem amına herkes e-sporcu ama. Ben de şöyleydi. Babam eve geliyordu. Odaya giriyordu amına koyayım, daha evin solda kalıyordu benim oda. Odaya giriyordu, fişi direkt çekiyordu lapsini, tekrar hayatına devam ediyordu yani. Odaya girip fişi çekerdi bir kere. O zamanlar bende de premium yok. Hani server'a zor girmişim zaten amına koyayım. Fişi bir çekiyor. <laughs> Fişi bir çekiyor, bir iki saat daha server'a girmeye dene. Olacak iş değil ya. Demşadov 5 kişi abonelik gönderdi. Eyvallah Demşadov'cum, çok teşekkür ederim. Canımsın.
Kesene bereket.
Oğlum benim annem evden çıkarken fişi de alıp götürüyordu.
Nakliye gidip gece geldiğimde bilgisayara oturup antrenmanımı yapıyordum veya 2-3 saat oynuyordum. Onun sonrasında babamı kaybettim. Akşam boş kalan vaktimde bu işle uğraşıyordum ve bu yüzden işte Avrupa'daki oyunculara kıyasla daha geri planda kalıyordum. Takım olarak da, oyuncu olarak da.
Avrupa'da çocuklar daha rahat.
Arslan. Arslan Maşadov. Ben de Arslan'ı hiç görmemiştim. Başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin abi. Ama şampiyon oldun.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Şampiyon olduğunda da Lego
Allah rahmet eylesin.
Çok duygusal bir insan. Aynı duygusallıkla göster. Tabii insan hani şey yapıyor, tamam mı? Hani şey orada şöyle bir cümle kullandı çünkü. Yani görmesini isterdim dedi. İnşallah bir yerlerden de görüyordur.
Orada bir e-spor kültürü var. Bu bir iş olarak görünüyor ve çocuklar küçüklükten 10 yaşından 12 yaşından profesyonel olarak oynamaya başlayanlar var. Türkiye'de anneler babalar aman oğlum oyun oynamasın, bilgisayara oturmasın, okulunu okusun, meslek sahibi olsun diye düşünüyorlar. Mentalitenin değişmesi lazım. Çünkü bu artık bir meslek. Biz buradan para kazanıyoruz.
Bence insanlar istediği işi yaparsa zaten hani başarısız olma gibi bir ihtimal yok. Doktor olsaydım veya ne bileyim mühendis olsaydım bu kadar istekli yapmazdım o işi ve başarılı da olmazdım yani. Kendimi biliyorum çünkü.
Sabah 8'de oturuyordum. Belki diğer sabahın 8'ine kadar oyun oynuyordum. Ama bu tamamen para zevkti.
Bu da koç. Takımın koçu. Eray. Eray Sarıkaya takım koçu.
Ya bu zevk alıyordum bundan.
Skolyoz başlangıcı başladı. Ameliyat süreci bekliyordum. Ameliyat olacaktım. Sağ omzum aşağı doğruydu. O süre zarfında arada bir bilgisayara oturuyordum.
Ha, biliyorsunuz. Abi senden daha iyi biliyoruz. Nereden lan?
Ameliyat oldum. Evde oyun oynamaya başladım tekrardan.
Gerçekten insanlar günde 3 saat, 4 saat oynuyordu. Biz 11 saat, 12 saat, 13 saat oynadığımı biliyorum günlerce. Yani hayatımızı bildiğin bu oyuna vermiştik yani. Ben bir trafik kazası geçirdim. O sıra babam da vefat etmişti. O aralar gerçekten psikolojim böyle yerinde değildi gerçekten. Evden dışarı falan çıkmıyordum yani. O trafik kazasından sonra tekrar bilgisayar aldım. Yeniden oyunlara döndüm. O günden beri oyun oynuyorum.
Allah rahmet eylesin abi.
E-spora asosyal olarak bakıyorlar.
Allah rahmet eylesin.
İnsanlar 7 saat, 8 saat sadece bilgisayarın başında oturarak oyun oynayarak para kazanan insanlar olarak görüyorlar bizi ama hani e-sporcu olacaksan iletişimin çok kuvvetli olması lazım. Takım olmak bile bir sosyallik bence yani.
5 kişi oynanıyor ve 5'e 5 bir mücadele veriyorsun. Bu mücadelede beraber iletişim kurmalısın. Konuşmadan oynarsan kazanamazsın zaten.
E-sporcu dedin mi ya da işte Twitch dedin
Geldi e-sporcu geldi. <laughs> Gerçek e-sporcu geldi amına koyayım.
mi? Kilolu. Cipsini yer bir yandan, bir yandan kola içer, bir yandan oynar. Ama şimdi bizim e-sporcuları gördünüz. Hepsi spor yapan, eli yüzü düzgün, kendileri bakımlı vesaire insanlar. Biz de buradaki algıyı biraz değiştirmek istedik. Çünkü aileler de biraz öyle baktığı için bu adamlar çok büyük reflekslerini, bilgilerini, birikimlerini burada aslında kullanmış oluyorlar.
Çok büyük bir emek var bunun altında. Taşlayanlar ve taşlamaya çalışanlar neyi taşladığına çok dikkat etmeli. Ağızdan çıkan sözün geri dönüşü yok.
Patron.
O yüzden bu verilen emeklerin karşılığında beklediğimiz tek bir şey var bizim.
Big Boss.
Ve bu çocukların da beklediği tek bir şey var. Emeğe saygı.
First Strike Türkiye'ye başlarken gözde takım olarak görünüyorduk. Birinci elemeden çıkamadık. Yani mental olarak tamamen çöktük diyebilirim.
Takım da hepsi yakışıklı ha.
Yani tabii her takım yenilir ve kazanabilir
Oğlum bak gerçekten bak herkesin tipi düzgün, vücutları iyi, anladın mı? Yani hani gerçekten 10 numara ya bütün takım. Duygular var. Duygusal insanlar, makine değil yani, anladın mı? Hani tek bir şey programlı değiller. Konuştuğun zaman, oturduğun zaman şaka makara her şey yerinde yani. Ki öyle olmasa zaten kendi yayın, hepsi yayın açan, izlenen insanlar yani.
ama kimse bunu bizden beklemiyordu. Aslında bu bize iyi bir ders oldu açıkçası. Çünkü eğer kazansaydık hatalarımızı görebilecektik.
İlk elemeyi çıkamadıktan sonra kazananlar finalinde
Ben söyleyeyim, çocuk da çok iyi. <laughs> Bu da gelecek vaat ediyor yani Valorant'ta. <laughs> 10 numara oynuyor ha, öyle söyleyeyim yani. Yakında görürsünüz ekranlarda. <laughs> Yakında Show TV'de görürsünüz ekranlarda. <laughs> Ya kral ya.
kaybettik. Bir de üzerine kaybedenler finalinde de kaybettik. İki şansımız vardı bir de ilk elemede. Kara kara düşünmeye başlamıştık. Yani takımda değişiklik mi yapsak ve ikinci elemeye o şekilde mi girsek? Çünkü ikinci elemeden çıksak veya üçüncü elemeden çıksak bile bu takımın bu oyunuyla turnuvada, ana turnuvada şampiyon olmasılığı yoktu.
Adam ya, geldi adam.
E ne oldu? Egolar şişti abi. Egolar orada tavan. Yani burada şimdi doğruya doğru konuşalım. Şimdi belgeselde izle her dakika övecek halimiz yok değil mi?
Oğlum bu Kemal gerçekten bak. Kombiniyle ortamın uyuşma şeyini 10-10 ya amına koyayım. Doğru mu? Bak giydiği kombine bak, ortama bak yani. Adam bu ortam için böyle bir kombin yapmış ya. <laughs> Yemin ediyorum moda ikonu ya gerçekten bu çocuk. Hani niye devam etmiyor? He. Play'e basalım.
Öyle bir şey. Lego balonu, Kero balonu patlayacak mı? Çünkü bu adamlar hep oynuyor. Lego 3 kişiyle kalıyor. Tak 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 indiriyor gidiyor falan. Ama bu ne kadar balon çok şişirirsen o kadar
Bu kalem <laughs> hakikaten bu kalemun gibi ama. <laughs> Yemin ediyorum bulunduğu ortama ne güzel adaptasyon sağlamış. <laughs> Bugün falan oğlum düzgün konuşun ya arkadaşımızla. Allah Allah. <laughs> Koptum amına koyayım. 7 aydır aboneyim ama niye bilmiyorum demiş. Lejole. 7. ayın kutlu olsun kanka. Sorgulama gözünü seveyim, yeni taşındım ya. <laughs> Gözünü seveyim şu ay sorgulama ya. En azından bu ay sorgulama. Bir dahaki aylarda otururuz düşünürüz, anladın mı? <laughs> Sebepler buluruz kendimize. Hoş geldin. Black Eagle 7. ayın kutlamış. Hayırlı olsun abim, canımsın. Hoş geldin, 7. ayın kutlu olsun. Poğaça. Poğaça Mahmut Prime'le gelmiş. Deborah Perdi Prime'le gelmiş. Bruce Sky 3. ayın kutlamış. Capsit 6. ayın kutlamış. Çok teşekkür ediyorum. Masum Çelik 100 bit göndermiş. La abi okusana şunu demiş. Dur lan okuyacağız. Beyza Naz 4. ayın kutlamış. Ada abi 400 bit göndermiş. Yeni taşıma bit demiş. Stay'in 6. ayı kutlamış. Yeni evin hayırlı olsun. YouTube'a ev vlogu atarsın attım. YouTube'a ev vlogunu bakarız abi. Rock Scala'da 4. ayı kutlamış. Hoş geldin, hayırlı olsun demiş. Yani YouTube'a ev vlogu çekeriz ama biraz evi doldurmamız lazım. Yankı hafiften var. Eko var, yankı var.
Patlamaya da yakındır ya, ben diyordum bu bir yerde patlayacak ya bu. Yeri ve zamanı kesin var
Ya tamam Kemal ya. Tamam saatini gördük kanka ya. Allah Allah, sen de yeri ve zamanı var diye diye böyle böyle yapmışsın. <laughs>
derken patladı. Lose'umuzu aldık. Oradan bir kaybedenler şeyine mi düştük? Ne oldu? Orada neye düşmüştük ya Okan abi?
İnsanlar en ufak bir hatada seni yargılamaya başlıyor. Ya bir tane
Oğlum Şükrü de ameliyat oldu. Safra kesesi ameliyatı oldu. O da 2-3 kat üstümde oturuyor. Bu ara gerçekten herkesin sağlık sorunları vesaireler üst üste geldi ya. Vallahi gittik. Sıkıntı yok ya.
maç kaybettiğin zaman direkt BBL balonu patladı. Bu muymuş ya BBL dedikleri gibi tepkilerle karşılaştık.
Ama Şükrü onu balon, BBL balonu patladı benle Kemal çıkarttı ya. <laughs> Anladın mı? Balon muhabbetini sürekli biz konuştuk. Biraz orada hatalıyız belki de.
Ben diş biledim mesela bizim şampiyon olacağımız gün. Eğlendiğimiz gün biz bir gün o balonun kafasına taç koyacağız ve insanlar o zaman görecek dedim mesela. Ben çok keyif alıyorum. Her
Bilmiyorlar ha balon muhabbetinin bizden çıktığını. <laughs> Şükrü diyor ki balon dediler bize diyor ama biz diyor. <laughs> Yayınlarda balon amına koyayım. Bize atarlardı biz gerçekten. Allah. <laughs>
gün taşlasınlar, her gün kamçılasınlar, her gün vursunlar ki biz ileriye doğru gitmeye devam edelim.
Birinci win, ikinci win, üçüncü win, dördüncü win, beşinci win derken ben dedim balon yine patlar. Şişir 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 balon ne olacak? Patlayacak yani iç havada oldu mu? Patlamadı. Şaşırdı, hepimiz şaşırdık yani o şampiyonluğu.
Biz tamam ya diyoruz, hani olduk, şampiyon oluruz diyoruz Türkiye'de falan böyle. Sonra işte eleme günü geldi. Eleme gününde bir yenildik. Yani biz gerçekten yapamayacak mıyız bunu dedim.
Eğer en iyisi benim diyorsan tokadı yemen an meselesidir. Biz o tokadı çok erken yedik. Doğru zamanda yedik. Onlar yenildiği anda yıkıldım. 3 gün muhtemelen kimseyle konuşmadım. Çünkü konuşursam çok sert konuşacağım diye. Gerçi sonrasında da çok yumuşak konuşmadım ama o gün yaptığımız konuşmalar, o gün yediğimiz tokatlar, o gün yaptığımız hatalar bizi bugün biz yapan şeyler oldu. Biz çok güzel ders çıkartıyoruz. Biz kendi limitimizi
Çocuk da fena. <laughs>
çok güzel ders çıkartıyoruz. Biz
Gelecek vaat edenler tam liste amına koyayım. <laughs> Muti'ye bak Muti'ye.
O kim kanka?
Jirox niye
Ben uyuyorum burada.
Evi yanmış gibi oturuyor.
<laughs> Emre peki hayattan vermiş.
Koreli mid laner mı o sağ alttaki?
Değil mi? Hype kanka o hype. Burada ne konuşuyorduk acaba ya? Efe falan kitlenmiş. Uhud Savaşı tepeden kaçanlar tam liste. <laughs> Yanımda da Pankullah var yanımda da. Çocuğa da Pankullah dedim. Şimdi Pankullah derler. Özür diliyorum arkadaşlar. Herife gidip Panki kardeşim Pankullah falan dedim.
Çıkmışsın ama.
<laughs> Ağzımdan kaçtı amına koyayım. <laughs> Mim olmasın yani, ayıp olur. <laughs> Pankullah. Allah affetsin.
Biz kendi limitimizi, kendi yerimizi, kendi noktamızı çok iyi biliyoruz. En büyük başarımız bu.
Okan abi bir anda ayağa kalktı ve bu nasıl olur, nasıl kaybederiz dedi. Yani bunlar hiç çalışmadı mı dedi. Diyorum ki hani bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Çünkü bir e-spor takımı bir yerde tökezler. Orada tökezlediğimiz yerde ben biliyordum ki problemler finale kadar düzelecek. O yüzden kaybettiğimizde ben sevindim.
Galiba bitti dediğim çok anlar oldu.
<laughs> Yeşilay.
Ama
<laughs> Yeşilay uyuşturucu bıraktırma sohbetleri. Tövbe estağfurullah. <laughs> Herkes çıkıp anlatıyor değil mi burada? <laughs> Lego çıkıyor. <laughs> Anlatıyor, ben çıkıyorum anlatıyorum. İşte bu da benim hikayemdi falan. Öyle değil. Yani ciddi bir toplantı yapılıyor orada.
İşte bittiği ne kadar süre bünyende taşıdın ve bu bittiğiyle beraber ne yaptığın çok önemli ya.
Herkes bu kadar ciddi ama Ali niye bu kadar mutlu acaba amına koyayım?
Ön elemede elendiğimizde o ilk 3 gün içerisinde kendimi toparlamaya çok gayret ettim mesela. O yüzden kimseyle konuşmamam lazım dedim ve kendimi kapattım. Hiç kimseyle konuşmam. Bitti dedim.
Ben, Okan abi, bütün takım, koç, takımı hep beraber topladık ve bu sorunları, iletişim problemlerini, birbirlerine karşı hatalarını söylediler. Ve ikinci elemede çok iyi oyun oynayarak
Ya ne güzel duygusal videoyu amına koyayım, duygulu işleyemedik ya. Hep bu piçlerin yüzünden oldu ya. Ya burada duygusal bir video var. Oradan şaka yapılıyor.
ana turnuvaya çıkmış olduk.
Bu konuşmadan sonra bir yükseldik böyle.
Az önce pankullah dedin oğlum adama.
Antrenmanlar daha zevk vermeye başladı.
Bir de bize mi laf ediyorsun?
Özgüven kaybı illa ki oluyor. Yani turnuvayı kesin aldık diyemezsin oradan sonra.
Editimi yaptın, gönder.
3 tane takıma yenilmişsin. Ama ondan sonra yaptığımız antrenmanlarda antrenmanlarımız çok iyi geçmeye başladı. Biz dedik ki bu iş artık oldu yani.
Birbirimize bir söz verdik biz takımca. Dedik ki bu turnuvayı ya alacağız ya alacağız yani. Başka bir seçimimiz yoktu çünkü.
Okan abi ve Ferit, Şükrü, Kemal hepsi bize destek oldular. Bizi Discord'a çağırdılar, bizle konuştular. Bize moral verdiler, toparlandık. Sonra şampiyon olduk.
Long. Arkanda Phantom var. Phantom var yanında.
Tamam. Helal size be. Çok iyi oynuyoruz kanka.
Batu sen busun oğlum. Bu. Heaven'a pickti aynen. City ben de Heaven'a pickti.
Helal. Neyim oğlum ben böyle? Neyim oğlum ben böyle? Neyim DLL miyim, Dulci miyim, Aslan Maşado muyum? Kimim oğlum ben?
DL Legolas. City'de 80 vurdum, 80 vurdum Batu.
Oğlum bu ortam da farklı bir ortam ha.
Ben çok inanıyordum. Çünkü takım gerek takım içi iletişimi gerek eksiklerini tamamlamada çok iyi yol kat ettiler. Ve sonunda da şampiyon oldular.
Koçla da aynı şekilde çok konuşmanın getirdiği oyundaki infolarla birlikte başarıya götürdü.
Aslında ikinci elemeden çıktıktan sonra ve bu sorunları çözdükten sonra biz bu işi yapacağımızdan emindim. Ve bireysel olarak Türkiye'nin en iyi takımı olduğumuzu düşünmeye başlamıştım.
Ha, bir takımın nasıl yönetilmeyeceğini biliyorduk aslında. O yüzden bu tecrübelerimizden dolayı takımı bir arada tutup çok daha başarılı bir şekilde hedefe doğru ilerlemeyi öğrettik diyebiliriz aslında.
E-spor takımını biz aslında 4-5 senedir falan kurmak istiyorduk. Ferit ve ben e-spor geçmişimiz olduğu için hayalimizde bir takım sahibi olmak vardı.
Boss Life vardı. Boss Life'da Kemal, Ferit, Şükrü'den oluşuyordu. Kemal'in de bana taktığı bir kendi chatinde, kendi yayınlarında taktığı bir Big Boss ismi vardı. O Big Boss ismiyle beraber biz Boss Life'ı birleştirip en sonunda Big Boss Life dedik ve Big Boss Life ismi çıkmış oldu. Bence birçok e-spor takımında var olmayan şey var bizde. Biz turnuva gelirlerinden 1 lira para almayız. Bizim oyuncularımızın tamamı her ay maaşını alır. Bizim bütün yayıncılarımız, BBL Talent'ın içerisinde olan bütün isimler özel sağlık sigortasıyla korunur. Ya da BBL e-spor takımı olur da bir gün bir yatırımcı gelir, biri satın almak ister. Biz burayı satacak olursak takımın sporcuları da buradan komisyon alıyor, pay alıyor. Yani biz dediğim gibi yani yola nasıl çıktıysak aynı şekilde devam ediyoruz. Bu yoldan dönme ihtimalimiz de yok. Çünkü bu yol bize bu başarıyı getirdi.
Aynen öyle.
Tabii ki de kurucuların bir beklentisi yoktu. Hatta onun yanında Okan abinin de bir beklentisi yoktu. Ama ben bir para beklentim vardı. <laughs> Bu devir nasıl dönecek abi? Bu çarkı nasıl döndüreceğiz diyorum ya.
Diğer e-spor takımlarında aslında yatırımcılar buradan bir gelir, bir kazanç sağlamak için takımı kuruyorlar. Ama BBL'de farklı bir durum var. Çünkü burada bir tutku söz konusu.
Aslında bir espor takımı kurmaktan ziyade çok güçlü bir gönül bağı kurduk.
Ben hakikaten insanların önünden bir şey almaya hiçbir zaman gayret etmedim. Benim tek bir amacım vardı. İnsanların önüne ne kadar daha fazla ekmek koyabilirim diye baktım. Ya biz burada kimseyi yüzüstü bırakamayız. Big Boss diye baktım.
Efe de ekmeğinin peşinde galiba o dakikalarda. <laughs> Ekmek mi kovalıyor, ne yapıyor?
Ya biz burada kimseyi yüzüstü bırakamayız.
Kardeşim kendine bir telefon al artık. iPhone 2 kullanıyor ya. Ya bu parayı mezara mı götüreceksin ya Uygaç ya?
Hayır, bu parayı nereye götüreceksin ya? Gözünü seveyim ya. <laughs> iPhone 2 Plus kullanıyor amına koyayım. <laughs> Benim çekmiyor diyor. Ben versene telefonu bir arama yapacağım diyor. Sen Nonodasın yani, anladın mı?
Bigbosslayf'ın prodüksiyonla beraber başlayan hikayesi Talent'la devam etti. Talent sonrası e-spor'la devam etti. Şimdi akademiyle beraber devam edecek inşallah.
Çoğu takımlarda işte sabah 10'dan akşam 8'e kadar antrenman yapman zorunlu gibi bir şart var. Biz böyle bir şart koymadık. Çünkü verimli olan çalışmayla zorunlu olan çalışma arasındaki farkı biz kendimiz oynadığımız için Ferit'le ve ben koçluğunu yaptığım için biliyorum.
Biz bu başarı yaptığımızda bu emeğin karşılığını hem manevi olarak hem maddiyat olarak çok büyük destek sundular. Biz kaybettiğimizde ne kadar üzülüyorsak onlar da o kadar üzülüyor. Onu görebiliyorduk. Bu bizim için çok güzel bir şey.
Ailevi durumları da paylaşabiliyoruz yeri geliyor. Yeri geliyor herhangi bir hastalık olabiliyor. Bunu paylaşabiliyoruz. Sanki bir arkadaş grubu, bir abi kardeş ilişkisi var.
Bence patron ve oyuncu arasında diye bir ilişki yok. Aile var yani. Arkadaşlık var, dostluk var.
Ve abi bizden hiçbir şey talep etmiyorlar. Hep bizim iyiliğimizi düşünüyorlar. Hep yani bizim için uğraşıyorlar bence abi.
BBL'in tamamı insanlar üzerine kurulu. Yani BBL'in içerisindeki insanları çıkartırsanız, bunlar influencerlar olabilir, akademiye katılan genç dimalar olabilir veya e-sporcular olabilir. BBL boş. Hiçbir şey değil, bir balon. Bize taktıkları isim gibi.
BBL Esports takım oyuncuları aynı zamanda BBL'nin yayıncıları. Hem yayıncı olarak da influencer kimlikleri olarak da biz onları üste taşımaya çalışıyoruz. Bence BBL'in en büyük farkı bu diğer organizasyonlarına göre.
BBL yaramaz küçük bir çocuk. Çok arsız. Arsız olduğu şey para değil, başarı. Sürekli başarı istiyor. Prodüksiyon yaptık, başarı istiyoruz. Takım kurduk, başarı istiyoruz. Talent yaptık, en iyisi olmalıyız, en iyisini sunmalıyız. Çok hızlı karar verebiliyor küçük bir çocuk. Hayal ediyor, bu olsun istiyorum diye ve oldurabiliyor. BBL hiçbir zaman büyümesin. Çok büyüsün ama içi hep küçük kalsın istiyorum.
Eğer biz bugün burada bu kutlamayı yapabiliyorsak o köşe
Bana abi de gerçekten evlat sever gibi yaklaşıyor, anladın mı BBL'ye? Ama öyle de olması lazım. O duygusal geçiş yoksa olmaz.
koltukta oturduğumuzda Ferit ve senin biz böyle bir şey yapmak istiyoruz, ne diyorsunuz, yapalım mı diye önümüze getirdiniz ve bizi ikna ettiğiniz için biz bugün burada varız. O yüzden ben size armağan ederdim her şeyin başlangıcına.
Dünya turnuvası başlıyor. İlk Avrupa ve bütün dünyada turnuvalara katılacağız. Hedef dünya şampiyonluğu diyebilirim. Başka hedef olamaz bizim için.
Arkamızda yeteri kadar destek gösteren bir e-spor takımı olduğu için veya insanlar olduğu için buna tam zamanlı vakit ayırıp dünyaya da kafa tutabileceğimizi düşünüyorum.
BBL Espor için Türkiye şampiyonluğu aslında bir hedef değildi. Bir duraktı. Türkiye şampiyonluğundan sonra asıl hedefimiz <laughs> dünya şampiyonluğuydu. Ya bu büyük bir hayal belki de bir espor takımı için, Türkiye'de bir espor takımı için. Ama neden olmasın?
Bu zamana kadar Türkiye'nin adı e-sporda öyle çok duyulmadı. Yani hep gittik, tecrübelendik, geri döndük. Ama Valorant'la birlikte Türkiye'nin FPS oyunlarında müthiş bir adı olacağını ve Türk oyuncu dedikleri zaman herkesin bir durup "Aa,
Türk oyuncu dedikleri yerde de beni çekmesi, anladın mı? Gerçek bir oyuncu olarak benim orada ekranlara gelmek beni gerçekten onure etti yani. Teşekkür ediyorum kurguya. Türk oyuncu dedikleri anda ekranda benim olmam.
Türkler iyi oynuyor, bu oyuncu oynuyor."
Türkiye'de aslında çok genç, bu sadece Valorant bazında değil, çok genç, çok yetenekli insanlar var.
6 ay olmuş. Oku be artık Egri.
Örnek veriyorum 12 yaşında, 14 yaşında, 16 yaşında.
Client 6. ay kutlu olsun.
Ama işte gelişmemesinin sebebi belki ülkenin bulunduğu konum, belki ailevi şartlar. Türkiye'de kapat o bilgisayarı. Direkt kapat o bilgisayarı ve oynama.
Bence başta çok yanlış anlaşıldı. Ben de mesela e-spor tanımının içindeydim. Yani influencer, Twitch'teki influencerların hepsi aslında e-sporcu. Öyle anılıyorlardı. Bu algı değişmeye başlayınca ha bunun bu tarafı da var, bunun burası da var. Cevher daha çabuk ortaya çıkmaya başladı. Ama şimdi o algılar değişti. Tamamen. Niye arıyor ya? Ninja arıyor da abi, pardon. Geldi Twitch'e geldi işte, soruyor ne yapalım, ne edelim, nasıl bir geri dönüş yapalım diye.
Kemal bu videoyu sponsorla almış olabilir mi ya? Bak aklıma kötü kötü şeyler geliyor ya. Herkesten gizli bu iple bu saati sponsorlamış olabilir mi diye düşünüyorum ya. Şimdi kötü bir <laughs> sıcı amına koyayım. <laughs> Sıcı dostum.
Bazı insanlar var, hiçbir emek vermeden direkt karşılığını almak istiyor. Kamera alayım, YouTuber olayım ya da ne bileyim bilgisayar alayım, yayıncı olayım gibi. Yani bana iyi bilgisayar var, ben de e-sporcu olurum diye davranan insanlar var ama bu iş böyle değil.
Yeteneğin olmadığı herhangi bir yere sen istediğin klavyeyi, istediğin ekran kartını, istediğin ekranı koy, olmaz. Hamur da yok.
Abi Okan abiye ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Bende yetenek vardı ama abi 60 Hz monitör vardı mesela, oynayamıyordum. Şimdi 144 Hz monitörü var. Ne olduğunu gerçek görüyorsunuz yani. Nasıl? Yine oynayamıyor mu? Nasıl oynayamıyorum ya?
Yaş geçti yaş.
Bir bok değişmedi.
Refleksler,
Okan abi geldi yine
Gene aynı.
refleksler öldü.
oynayamıyorsun diyor. <laughs> Abi o zaman seni ben müsait olduğum gün 1v1 Valorant maçına davet ediyorum abi benimle. Arenaya davet ediyorum abi, katmana.
Hayda.
<laughs> Ama çok yenmeme sözüyle yani. Çok büyük fark atmayacaksan. Kaç para vereceksin mi? <laughs> Nasıl yani abi ya? Burada paraları...
Eray'dan aldığın paraları verirsin.
Hayır abi, burada paraları Okan abi dağıtır yani, anladın mı? <laughs> Patron Big Boss yani.
Okan abi gerçekten
Kegri nargileyi neyli içiyon önersene 23 tütün.
kanka 23 tütün mü önerir? Yani Oğuzhan getirdi tütünü. Neli olduğunu gerçekten bilmiyorum. Yani hafif bir nane aroması var ama yani öyle söyleyeyim sana. Ya arkadaşlar şakası bir tarafa, gerçekten duygu, takımdaki herkes duygusal bir tarafı var, anladın mı? Yani ekipteki herkes, BBL'de herkesin duygusal bir tarafı var yani. İş başka bir tarafta, duygusal olarak arkadaşlık ve bağı da çok kuvvetli olduğu için başarı sürekli geliyor yani o anlamda. İnşallah gelmeye de devam eder yani. Daha yeni başlıyoruz gerçi ama. Okan abi de aynı şekilde bu kadar yükselmesi, bu kadar düşmesi hep duygu değişimlerinden kaynaklı yani. Duygusallıkla alakalı bir şey.
Yoksa o yetenek mümkün değil. Yayıncılık için de aynı şey geçerli. Bana çok söylüyorlar mesela. Beni yayıncı yap. Benim önümü aç. Ben senin önünü açamam. Sen bir ışık gösterirsin. Eğer biz sende o ışığı görürsek o ışığı alırız. Koskocaman bir güneş tanesi yapabiliriz.
Ben çok maç izlerdim. Büyük oyuncuların maçlarını, demolarını izlerdim. Öyle öyle kendimi geliştirdim.
Bu adamların hali hazırda var olan bir yeteneği var. Biz bu yeteneği neye ihtiyacı varsa ona göre altını tamamlamaya çalışıyoruz. O yüzden evet, ekipmanlar çok önemli ama esas en büyük silah bir, biat edeceksin. İki, disiplinli olacaksın. Üç, asla vazgeçmeyeceksin.
Vay be.
Kapanıştan da anladığınız üzere yakında e-spor takımımıza Enes Batur transfer oluyor.
Güzel olmuş.
<laughs>
<laughs>
Okan abi mesajı vermiş, anladın mı? Enes Batur yakında BBL'de diyebiliriz o yüzden. <laughs>
Netflix belgesellerine benzemiş.
Çok güzel olmuş belgesel gerçekten. Ben şimdi ilk kez izlemediğim için birazcık daha makaralı izledim. Ama chatte gördüm, duygulandık yani arkadaşlarla gördüm. Şöyle çık bırakayım. Sen de şöyle yorumları atalım.
Güzeldi, güzeldi.
Şuraya da bir yorum atalım. Salıya kadar. <laughs>
Abone olmamış.
Aa!
Neye abone olmamış?
Abone olmamış.
Oğlum kanal yeni açılmış lan.
Neye abone olmamış ya?
Yeni mi açılmış?
Ne bileyim baksana 15.000 abone var.
Sesin gelmiyor bize.
Benim sesim mi gelmiyor? Dur bakalım. Neye abone olmamış ya? Olduk ya oğlum.
Abone olmamış.
Olmamış. Neye abone olmamış? <laughs>
Olmamışsın.
Vallahi.
<clears throat>
Kemal yayında senin şarkına dalga geçiyor.
<chuckles>
Ya amına koyayım.
<laughs>
Hayda.
Arkadaşlar kanalı da takip ederseniz sevinirim.